Kanka ne oldu? Ne istiyorsun ki? Gidelim istersen, sıkıntı yok yani. Gel dışarı çıkalım. Bak kanka yani ne heyecanlı mısın kanka, nasılsın şu an? Hmm, heyecanlı mısın? Ama bak dikkat et kanka. O kişinin babası vampirmiş. Yemin kanka, yemin billah, yemin billah kanka. Yemin ediyorum babası babası öyleymiş. Nasıl e, gaza gelirim ben böyle abi, ne yapacağım ben? Ne yanlış anlaması? Tamam, sıkıntı yok ama sen de sen de kanka gazlanma şey yaparken sen ne istiyorsun ki? Sen de gazlanma, tamam mı? Tamam mı kanka? Tamam. Mük. Mük kanka mük. Tamam hadi gidelim kanka. Burası mı lan? Oğlum emin misin burası olduğuna? Ben de bilmiyorum. Hadi girelim. Aa, hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ee, merhabalar. Ne oldu kanka? Evet doğru yerdeyiz. Yani şarkı savaşı denilen bu yer. Tamam mük. Mük kanka tamam, sıkıntı yok ya. Hacı sıkıntı yok, merak etme. Lan. Siz neden buradasınız lan? Abi ayıp oluyor bakın. Biz sadece şarkı savaşı için geldik. Peki. Ama eğer farklı şeyler yaparsanız kötü olur. Abi bak. Biz sadece şarkı savaşı için geldik. Boş ver ya Allah aşkına.